Hepsi selam arkadaşlar, ben Akın. Bugün sizinle beraber Roblox'ta Muscle Legends oyununu oynayacağız. Ve kanalıma değilseniz de abone olun, like atın, seviyorsunuz. O halde videomuza geçelim. Arkadaşlar benim kasım 234.4K, şurada yazıyor zaten. Şöyle. Dayanıklılığım 227.4K. Çevikliğim 50.2K, büfem 46 kilogram 46 kilogram. Yükseklik 4 metre. İyi karmam 1.18K. Kötü karmam 1.22K. KO 2.43K. Kavram 17, Rabbit 0. Arkadaşlar ben Rabbit yapmadım. Yani böyle 1 milyon olunca belki Rabbit yapabilirim ya da ne bileyim 5 milyon. Şimdi yapmayı istemiyorum Rabbit. Şunu bir dövelim. Birazcık kas yapayım ben arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Benim en sevdiğim oyun arkadaşlar. Bu oyunu çok seviyorum. Siz de oynayabilirsiniz. Oyun aşırı güzel yani. Ben 1, 2, 3, 4, 5. Ben liderlikte 6.yım. Petlerim böyle. Petlerimi göstereyim. Şöyle petlerim var. Şöyle. Böyle böyle. Böyle böyle böyle. Böyle petlerim var. Bir de aura var. Bunları bana bir yabancı kişi vermişti. Ona da teşekkür ettim. Evet, şöyle bir kas yapıyoruz. Baksana takı site atıyorlar bana. Şurada pet dileniyor.
Evet. 240K, hadi bakalım. Ve 240K. Evet. Şu petlerimi satsam mı? Pet, bence buna pet vereyim ya. Zaten kullanmıyorum. O kişiye ben pet vereyim. Nerede o? Ona ben pet vereyim. Zaten kullanmıyorum. Bende var zaten. O kişi please bir pet. Bu nerede bu hesap? Ha şu. Lan ne yapıyorsun? Git lan. Ha bu da evde kaldırıcıymış. Neyse. Şunu alır. Bu kim lan? E ben sana şey yaptım. İstek gönderdim. Takas gönderdim. Hadi takas. Kabul etsene. Al sana pet vereyim. Lan sen pet istemedin mi? Ne bu? Al pet al. Al. İkisini de. Tamam. Pet dedin ya. Şunu vereyim mi? Şunu da ver. Niye almadı ki, neyse. <clears throat> Neyse biz kas yapmaya devam edelim. Ya da dayanıklılığımı arttırayım. Lan. Dayanıklılığımı arttırayım. Dayanıklılığımı 240K yapayım. 235 olmuş. 240K yapayım. Şunu olur. Şöyle. <clears throat> Kasımla aynı olsun.
Kaç dakika olmuş? Aa, 7 dakikaya geliyor. Tamam, 240k yaptım. Şimdi ne yapalım? Kas yapmaya devam edeyim. Bu sefer de çevikliğimi biraz arttırayım ben. Çevikliğimi 60k yapayım. Çeviklik. 60k olsun. Ya da 55k yapayım. Şu iki peti satsam mı? 55'e satabiliyorum. Ne diyor? 3 bölü 5 gelişme. Ne diyor? Ne diyorsun o ya? Of, git. Dövdüm seni. Şimdi kaç dakika olmuş?
82. Şu ne yapıyor lan böyle? Ev kaldırıcı. Ben liderlikte ne kadarım bakalım. Bir dakika. Evet, geldim. Liderlikte ne kadarım? 3. Liderlikte 5.yim. 5. olmuşum. Evet, çevikliliğim 2K 52K oldu. Oyuna Türkler de geliyor. Şöyle. Video 11 dakikaya yakın. Şimdi kapatırım ben video arkadaşlar. Şu 53K yapayım, sonra videoyu kapatayım. Şu çevikliğimi 53K yapayım, sonra videoyu kapatırım. Yani 250'ye geliyor kasım ha. Arkadaşlar. Şunu hayır bas. Ne oluyor lan? Bu ne? Oha. Ve 53K. Tamam. Şimdi videoyu kapatayım. Kapatayım mı? Lan beni dövüyor. Canım az. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.